Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Biz bugün Afra ile birlikte Elsa ve Anna'yı gezintiye çıkaracağız, değil mi Afra? Bebek arabamızı alacağız, onları gezdireceğiz. Burada Elsa'mız ve Anna'mız var. Gel bize göster onları Afra.
İşte burada. Bu Elsa, bu da Anna.
<laughs> Evet, ne yapacağız şimdi onları?
Tabii ki gezintini istiyoruz.
Gezmeye götüreceğiz. O zaman hadi bakalım yerleştir bebek arabasını.
Ama önce Elsa ile Anna gelecek, bulacağız.
Evet tamam, sen bebek arabasına yerleştir.
Ondan sonra almaya gelecekler.
Bebek arabasına yerleştir onları.
Şöyle güzelce bacaklarını açıp. Al, Elsa öne geçsin. Elsa daha güzel.
Tamam, Elsa öne geçsin. Anna'yı da arkasına mı alacaksın? Bence ikisini yan yana oturttur. Çünkü oranın bacakları geniş ya, düşer.
Hayır. Bacaklarını açacağız.
Tamam.
Bu arkaya oturdu.
Elsa'yı da oturttur.
Bunu da
Abla kardeş gezintiye çıkacaklar değil mi? Senin tokaların da çok güzel. Elsa ve Anna'nın şeyinden değil mi?
tokasından.
Evet, onların tokasından.
Bir tane tokasından mı takayım dedim.
Evet, hadi bakalım. Hazırlar mı? Hazır mısınız prensesler?
Hazırız. Hazırız.
Hazırız.
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım gezintiye çıkıyoruz. Afra sizi gezdirecek böyle. Şöyle salonda güzel bir tur atalım. Her tarafı güzelce dolanalım, tamam mı? Oh, sıkılmışlar onlar da ya. Biraz gezsinler değil mi? Çok sıkılmışlar.
Orada çok güzel bir şey gördüm.
Nerede, ne gördün?
Ya bak şurada.
Gel alalım bakalım neymiş, ne var orada? O ne ya?
Bu Elsa Anna cüzdanı.
Aa, getir bakalım. Nereden gelmiş bu? Ne var içinde, bir açabilir misin anneciğim?
Açabilirim.
Aç bakalım ne varmış içinde. Kim bıraktı onu oraya? Bizim balkonumuzun kenarına düşmüş.
Bilmiyorum.
Allah Allah.
Kolyesi çıktı. Bakalım resminde kim varmış?
Ne var? Kim var bak bakalım. Elsa ve Anna.
Evet, Elsa ve Anna.
Burada bir şey daha var. Bu ne?
Bakalım neymiş?
Bu da Elsa ve Anna tokası.
Evet.
Aa.
Hadi bu bizim olsun.
Bizim olsun. Tamam hadi senin olsun. Ama sahibi gelirse ona geri veririz değil mi?
Çok güzel. Hayır. Sahibi kim biliyor musun?
Kim? Elsa ve Anna mı acaba?
Gerçek Elsa ve Anna.
Aa, bence de, çünkü belli ki onların cüzdanı bu.
Çünkü
Biz kendi Elsa'mıza ve Anna'mıza kullanırız değil mi? Kolyeyi takarız. Sen takmak istersen tak kolyeyi.
şeyi var. Şeyi var.
Neyi var?
Neydi ya?
Tamam, sen kolyesini ve tokasını takmak ister misin? Takalım mı sana?
Gerçek şeyi gelecek sahibi.
Tamam, takalım mı?
Gerçek Elsa ile Anna sahibi.
Tamam, kolyeyi ve tokayı sana takalım mı? Takmak ister misin?
Tabii ki.
Hadi tak bakalım. Kolyeyi tak güzelce boynuna.
Ama tokayı takmayı
Hazır Elsa ve Anna'yı da gezdiriyoruz.
Ama ben takmayı bilmiyorum.
Tokayı ben takarım sana. Sen kolyeyi tak. Bakalım yakışacak mı? Çok da güzelmiş pembe boncuklu.
Evet.
Kızlar da burada değil mi kızlar?
Hı hı.
Afra sizin resminizi boynunda taşıyacak. Tokalarına dikkat et. Dur şunu şey yapalım.
Anne, resimleri nerede?
Efendim. Bir saniye, saçını da bozduk hep.
Uf anne ama
Anneciğim saçına takıldı.
Eser anne resmi gidiyor.
Yok orada gitmedi bak. Gördün mü? Çok güzel oldu. Tokayı takalım mı? Şunları çıkartalım.
Evet. Bir tanesini çıkartalım bence.
Tamam. Bu da Elsa ve Anna'nın tokası değil mi? Biz bunu şeyden almıştık. Oyuncakçıdan, tokacıdan. Bunları koyalım. Getir bakalım bana.
Yok. Evet. Oyuncakta almıştı.
Hazır mısın? Takıyorum.
Ben kum
<gasps> Çok güzel oldu.
havuzunda oynarken sana almıştım.
Evet, çok güzel oldu Afra. Hadi gezmeye devam edelim ya. Kızları gezdirmeye devam edelim.
Aa, arkamda çok güzel bir şeyler.
Hadi. Ay, evet, burada da bebeklerin var.
Aa.
Şarkıyı söylemeye devam.
Orada orada.
Ne var burada? Bunları mı diyorsun?
Evet, çok güzel.
Bunlarda ne var içinde? Fotoğraf makinesi var, saç maşası var. Aa, bunu da götürelim. Elsa ve Anna'nın saçını yaparız.
Evet.
Tamam, onları da koy bebek arabana. Hadi Elsa ve Anna'nın şarkısını söylemek ister misin anneciğim?
Evet.
Söyle bakalım, dinliyoruz.
Elsa, Anna, let it go, let it go.
<laughs>
Elsa, Anna, let it go.
Harikasın aşkım, mükemmel sesin.
Elsa, Anna, let it go.
<laughs> Tamam, hadi devam edelim. Yeter bu kadar Serenat. Hadi bakalım gidelim, kızların saçlarını maşa yapalım. Ondan sonra güzelce fotoğraflarını çekelim, odaya gidelim, gel. Hadi bakalım.
Orada çok güzel bir şey var.
Evet, açalım burada. Bakalım onun içinde neler var tam olarak. Gel bakalım, indir, aç bakalım paketi ne çıkacak içinde.
Dur, orada çok güzel bir şey gördüm. Sen gördün mü?
Nerede?
Bak burada.
Getir bakalım, ne var orada?
Bak, bakın resminde ne varmış.
Ne var onun resminde bakalım. Aa, Barbie'ler, evet. Bunlar da Elsa ve Anna'ya benziyor değil mi?
Hayır.
Benzemiyor mu?
Saç örgü değil ki.
Tamam, olabilir. Hadi şunu aç bakalım. Ben çok merak ediyorum. Ne var onun içinde?
Tamam ben. Benim açalım bakalım. Azıcık bir şey var.
Tamam olsun, çıkar bakalım şuraya. Ne varmış içinde bakalım.
Ne var?
Aa, çok güzel.
Bir tane minicik çanta.
Evet, bir tane çanta var. Bir prenses tarağı resmen.
Bak. Fotoğraf makinesi.
Fotoğraf makinesi var. Burada da saç maşası var.
Tarak.
Hadi o zaman kızları al. Elsa'dan mı başlayacaksın önce, Anna'dan mı?
Anna değil Elsa.
Elsa'dan mı başlayacaksın?
Ama önce tokasını açmamız gerekecek.
Yok, tokasını bence şimdi açmayalım. Onun saçları çok dökülüyor.
Evet, çok.
Saçlarını kenarından maşa yapalım.
Hı hı.
Tamam mı? Güzelce tarayalım. Çantasında, bu da Elsa'nın renginde tam. Onu da çantayı da koluna takalım.
Evet, o da onun zaten.
Evet, sonra ikisini yan yana koyalım. Güzelce fotoğraflarını çekelim.
O zaten o. Bence Anna da yok ama çanta.
Anna'ya da buluruz başka bir çanta.
Ama başka çanta yok bizde.
Evet, olabilir. Afra, bir şey söyleyeceğim. Bizim balkonda birileri mi var?
Evet.
Kim geldi acaba ya?
Elsa mı sahip bunlar?
Sahipleri almaya mı geldi diyorsun cüzdanı, kolyeyi ve tokayı?
Evet. Evet.
Sen otur, sen otur burada. Sen kızların yanında kal, tamam mı? Korkmasınlar. Ben bir bakayım geleyim ne varmış. Eğer Elsa ve Anna'ysa...
Bak, duydun mu? Gerçeğinden gelmiş.
Evet, eğer onlarsa ben seni çağırırım, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Hadi dur bakayım ben neredeymiş, ne varmış ya? Aa, balkondan garip sesler geliyor. Sen de mi geldin anneciğim bakmaya? Bakalım şuradan şuralara kim var ya sağda solda?
Gelmiş.
Elsa ve Anna gelmiş. Afra eşyalarını almaya geri geldiler galiba. Ne istiyor olabilirler sence bizden?
Cüzdanını tabii ki sadece. Cüzdanını istiyorlar.
Evet, bence de cüzdanını ve şeyini istiyor bence, tokasını, kolyesini.
Sadece cüzdanı.
Ne yapalım, hadi gel verelim onları hemen ya.
Cüzdanı nerede? Yok.
Hemen şey yapalım Afra, hemen kolyeyi çıkar, tokayı çıkar. Tamam mı, cüzdana koyalım.
Bunlar benim.
Gel ben çıkarayım. Hayır, arkanda o ya Elsa ve Anna'nın tokası.
Hayır.
Tamam, onları cüzdana koyup kapının önüne koyalım, verelim onları hemen.
Hayır, hayır, anne yok.
Anneciğim hayır olur mu? Hadi çabuk, nerede cüzdan? Ne yaptın cüzdanı?
Bulamıyorum.
Nereye koydun? Salonda mı unuttuk yoksa? Gel salona bakalım hızlıca. Çabuk çabuk çabuk. Vallahi evimize kadar girecekler ya. İşte burada burada. Hemen çıkar kolyeyi, koy içine. Çabuk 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 kolyeyi.
Boş verirsek.
Boş verirsek iyice sinirlenebilirler.
Evet.
Al bakalım, koy kolyeyi içine.
Anne.
Efendim anneciğim.
Önce Salah'la bir şaka yapalım. Ondan sonra verelim.
Ne şakası yapacağız?
Bunu boş bırakacağız ya.
Ama hayır, ben onları sinirlendirmek istemiyorum. Sinirlenmesinler.
Tamam. Hemen koyalım.
Çünkü zaten onların eşyaları. Değil mi? Zaten vermek zorundayız.
Çünkü onların resmi.
Evet, bunlar bizim değil ki zaten.
Evet, bunlar bizim değil.
Sahibi geri gelirse vereceğiz demiştik.
Evet.
Hadi kapat onu, güzelce koy kenara, gelip alsınlar anneciğim, tamam mı? Koy araya. Evet, zaten oradalar, dikkat et. Gelsin oradan alsınlar.
Onlar iyi bir biliyor musun?
İyi biri tabii ki, onlar bir prenses ama yine de sinirlendirmeyelim. Sonuçta eşyalarını aldık. Değil mi?
Kapatamadın mı? Ben yardım edeyim mi? Heh.
Neyse bu.
Evet, bırak oraya gelsin alsınlar. Hadi, yoklar değil mi? Görünmüyorlar şu an. Tamam, gelirler birazdan geri. Çünkü onlar buraya düşürdüğünü demek ki tahmin etmişler. Hemen buraya geldiler. Baksana bakmaya. Şuradan geçtiler zaten. Gördüm ben az önce.
Nerede?
Şuradan geçtiler, perdenin arkasından o taraftan gittiler.
Anne. Eve git.
Hadi gel biz devam edelim oyunumuza. Onlar da birazdan alır bakarız orada mı değil mi?
Anne biz izleyelim bence onları.
Ama ya biz buradayken bize kızarlarsa neden aldınız eşyamı diye.
Hayır anne.
Bence biz oyunumuza devam edelim.
Hayır.
Onlar biz hiç görmemişiz gibi alıp gitsinler geri.
Hayır biz izleyelim.
Tamam anneciğim, gel bir Elsa ile Anna'nın saçlarını yapalım. Fotoğraflarını çekelim, ondan sonra bakalım.
Hayır izleyelim.
Afra hadi anneciğim. Hadi kızım.
Hadi izleyelim.
Ama şimdi ya gelmezlerse nasıl bekleyeceğiz onları? Onlar gelene kadar bir saat burada mı bekleyeceğiz?
Hayır.
Ya gelmezlerse?
Bakalım alacaklar mı?
Bakalım, bence alırlar onlar birazdan ya. Biz orada beklersek çünkü oho ya akşam olursa? Ne yapacağız, akşama kadar onları mı bekleyeceğiz? Hadi gel şunların saçlarını yapalım güzelce, fotoğraflarını çekelim. Sen maşa mı yapacaksın saçlarını? Yolma dudağını anneciğim.
Önce tara.
Evet, önce tarayalım güzelce saçlarını. Evet, dikkatli tara, acımasın canları.
Ya
Senin gibi ağlarlar sonra. <laughs>
<laughs> çalıştıralım maşayı.
Evet, çalıştıralım.
Kıvır kıvır yaparım saçını.
Hadi yap bakalım. Kıvır kıvır olacak Elsa'nın saçları zaten çok güzel.
Kıvır kıvır oldu.
Tamam.
Ama yanını yapmadım çünkü o örgü ya bozmayalım.
Tamam, Anna'nın da saçını yap.
Yoksa bize kızar.
Kızmaz bence ya, prenses o. Şimdi Anna'nın da saçını yapalım. Ondan sonra sandalye ya da bebek arabasına oturtturalım onları. Sonra çıkırt fotoğraflarını çekelim. Evet, çantasını da tak annem koluna.
Ya da ya şey bir şey mesela mesela şey o tutturabiliriz.
Ne yapalım? Bence o tam bir prenses sandalyesi ya da bu bebek arabasına oturtturabiliriz yine ikisini yan yana.
Anne, hani bunun şeyi yok ya.
Hı.
Efsanesi. O yüzden o prenses sandalyesi değil.
Olsun anneciğim, yine de oraya otururlar, fotoğraflarını çekeriz, anı kalır. Olur mu?
Evet, kızmaz o zaman.
Evet, hadi bakalım. Anna'yı da hazırla. Evet, Elsa hazır. Çok güzel oldu Elsa ya. Bayıldım. Ah. <laughs> Elsa yıkıldı Elsa. Hadi bakalım, Anna'nın da saçını tara güzelce, maşasını yap.
Biliyor musun bir kere Elsa donmuştu. Hani buz yağları vardı ya.
Evet.
Buz sinir buzu.
Evet anneciğim. Evet, hatırlıyorum.
Buz sinir buzu vardı ya Elsa ile Anna'da.
Hı hı.
O Anna'yı dondurdu.
Ya evet ama bilerek yapmadı.
Elsa da bayılıp kaldı.
Evet yani çünkü gücü ona ağır gelmişti. Hadi bitirdin mi saçlarını? Hadi yap artık. Konuşacağım diye ne yapacağını unutuyorsun. <laughs> Evet maşasını da yapalım. Bas düğmesine. Evet.
Onun saçları gibi oldu.
Tamam hadi bakalım o zaman oturtturalım. Nereye oturtturmak istiyorsun? Bebek arabasına mı sandalyeye mi? Orada da oturabilirler. Orada da çekebiliriz fotoğraflarını.
Elsa buraya.
Ay, ikisi yan yana otursun. İkisini birlikte fotoğrafını çekelim.
Hayır.
Ayrı ayrı mı çekmek istiyorsun?
Evet, hayır.
Tamam. Anna'yı da. O zaman bunu da biraz o tarafa alalım. Bebek arabasını şöyle.
Hayır, yan yana istemiyorum.
Yan yana değil, birazcık uzak.
Öyle istemiyorum.
Uzak zaten anneciğim, aralarında mesafe var.
Öyle istemiyorum.
Tamam peki onu oraya koy. Hadi çek fotoğraflarını da.
Şimdi da.
Hadi bakalım çek fotoğrafçı Afra. Hadi bakalım çek fotoğraflarını çıkırt çıkırt diye. Şöyle güzel bir poz yakalasın. Ama nereye çekiyorsun?
Ama
Bak şöyle çekmen lazım. Getir ben sana göstereyim. Ben sana gösterebilir miyim? Afra.
görüyorum şu an be.
Tamam. Hadi bakalım.
Tamam.
Tamam Elsa'yı da çekelim fotoğrafını.
Yoksa Elsa çok sinirlenir.
Sinirlenmez bence. Neden sinirlensin? Sinirlenecek hiçbir şey yok değil mi?
Görüyorum.
Evet poz ver Elsa. Hazır mısın? Evet verdin mi fotoğraflarını da? Çok güzel oldu. Şimdi bir tane de bizi çek, el sallayalım ondan sonra.
Olmaz.
Beni de çeker misin resmimi?
Hayır. Sadece bunlar prensesler için.
Ben prenses değil miyim? <laughs> Hadi bir tane de bizi çek. Hem de o arada el sallayıp videoyu bitirelim.
Bak. Kırdı, kırdı.
Tamam takarız o zaman. Herkese güle güle arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Anne.